Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte bir sürüşteyiz. Yaklaşık olarak 6 gündür skuturu kullanamadım. Çünkü fırsat olmadı işten güçten. O yüzden elimden geldiğince kısa videolar çekmeye çalışmıştım. Daha doğrusu çektiğim videodan kısa videolar şeklinde atıyordum. İşte 6 gün sonra bugün sonunda şey yapabildik yani skuter'a geçebildik. Skuterla sürüşler yapabildik. Yani hem artık biraz da zahmetli olmaya başladı bu scooter sürmek. Niye abi? Havalar soğudu. İster istemez. Öyle yazın olduğu gibi sarmıyor şu anda. Ha şimdi niye çıktık? Ufak bir işimiz vardı. Onu halletmeye çıktık. Yoksa hiç çıkma niyetinde değildim. Yani geç bakayım. Geçemedi. Heh. Şuradan devam edelim. Ya malum ülkede de artık tatsız olaylar baş göstermeye başladı. Güzel şeyler yaşamıyoruz. İşte cinayetler, saldırılar. Yani her şey arka arkaya gelmeye başladı maalesef ülkede. Yani ne ara bu kadar vahşileştik? Nasıl bu kadar vahşileştik? Yani bu konuma nasıl geldik? Enteresan. Hani bir algı operasyonu mu yapılıyor? O da tabii akıllara gelen bir soru ama ne ara bu kadar vahşileştik anlamıyorum yani. Çocuk cinayetleri, kadın cinayetleri, darplar, işkenceler, terör saldırıları. Ya gündemce çok karışık maalesef ki. Yani enteresan enteresan işler. İşte ekonomi zaten kötü. Ya maalesef güzel bir şey kalmadı ya ülkede. Hakikaten ülkede şöyle bakıyorum bir. Güzel bir şey kalmadı. Hani hiçbir şekilde siyasette yapmıyorum. Siyasette konuşmuyorum, etmiyorum ama yani bir toplum olamadık maalesef ki. Beceremedik. Yani ya da hep böyleydik. İşte sosyal medyanın olmadığı zamanlarda da hep böyleydik ama bu kadar gün yüzüne çıkmıyordu belki de bu işler. Yani bunun da etkisi olabilir yani. Belki bu kadar kısa sürede bu hale gelmedik. Hep böyleydik toplum olarak ama işte artık internete erişim kolay olduğu için, gerçi kolay olsa da onu da zaten bir şekilde erişime sınırlıyorlar. Fark etmiyor. Yani ama sosyal medya çok büyük bir güç en azından.
Her şeyi o şekilde yapıyoruz. Yani bebek cinayetleri işleniyor, o işleniyor, terör saldırıları. Yani enteresan bir yer haline geldi ya. Şöyle bakıyorum. Texas daha güvenli bir hale geldi galiba ülkeden. Hoş değil. Yani bugünler de elbet bir gün bitecek de işte zarar görenler zarar gördüğüyle kalmış olacak maalesef. Bu da böyle bir süreç. Yani tatsız bir konu konuşuyoruz şu anda ama keşke olmasaydı. Keşke daha düzgün konular konuşabilseydim ama yani insan da etkileniyor ister istemez böyle olaylardan. Yani yapacak pek bir şey de yok ya. En azından biz düzgün kalmaya çalışacağız diyelim. Kalabildiğimiz kadar, başarabildiğimiz kadar biz başarmaya çalışacağız. Biz ayaklarımız sağlam basarsa çevremizdekileri de o şekilde abi ikna etmeye çalışacağız. Yani kurtaracağız yani öyle ya da böyle bir şekilde toplumu kurtaracağız yani. İşte ya sistem de kötü maalesef. Adalet sistemi de kötü. Ya bilmiyorum ya. Aslında hiç girmek istemediğim konularda girmiş bulunduk maalesef ki. Yani rahatsız olanların da affına sığınıyorum ister istemez. Dolmuş niye duruyorsun? Dolmuş. Dolmuşçu. Dolmuşçu, dolmuşçu. Niye duruyorsun? Dolmuşçu. Ay. Aslında güzel bir yağmur olsa yağmurun altında bir süresim var şunu. Yani güzel derim böyle sağanağın altına sürmeyeceğim. Yani çok zorda kalmam lazım onu yapmam için de. Tabii ki öyle bir şey yapmayı düşünmüyorum. Ama şu yaya bizi hiç görmüyor ya. Kulaklığı takmış aheste aheste. Kendi dünyasında mutlu bir vatandaş diyelim. Neyse. Ya burada değil yani ıslak zeminde tekrar bir sürmek istiyorum. Çünkü ıslak zemin performansı da güzel. Hem de şu çekiş kontrolün ne kadar önemli olduğunu da bir videoda göstermeye çalışırım yani en azından. Yaşadıklarıma dayanarak. Yani 1700 kilometreyi de geçtik zaten elektrikli skuterımızda. Şimdi konuyu değiştiriyorum birazcık. En azından tatlı bir hal alsın. Gündemden uzak. En azından izleyenlerimiz adına. Neyse devam edelim.
İyi, okey. Aa, onu da unuttum ya. Şurada kalalım. İşte yağmur diyorduk, onu diyorduk. Yani bir sürü işim var. Hem çekiş kontrolün bahsettiğim gibi faydasını görürüz. Tekerimiz patinajda kalmaz. Yani o cidden önemli bir şey. Bir de arkadan içli bir scooter kullandığım için faydasını göreceğimi düşünüyorum. Onun faydası olacaktır illaki. Ki oldu zaten daha önceki çekimlerimde de. Yani çekimlerim, sürüşlerimde. Ama hiç çekime getiremedik maalesef. İşte onu bir çekim yapmamız lazım. Onu bir çekim yaparsak sorun olmayacaktır. Hani herkes faydalanır. Şimdi normalde gidebilirdim. Yolumu uzattım biraz. Daha içerik hani ortalama bir, yani biraz daha uzun olsun, biraz daha seyir olsun diye. Bir tık daha uzattım. Yoksa şuradan çoktan Gazi Caddesi'ne girmiştim yani. Hatta oraya bile girmeden aradan dereden varmıştım evime yani. Toplasan 2 dakika sürmezdi de. Biraz çekim yapayım diye yolumu bir tık uzattım. Siz değerli izleyenler için. Şuradan da sola dönelim. Gazze Caddesi'ne bağlanalım. Ya tekerler soğuk olduğu için yol tutuş azalıyor yani. Virajlarda hissediyorum bunu. Zaten ince bir teker de. İşte soğuk lastikler yol tutuşu düşürüyor ister istemez. Asfalt da soğuk sonuçta. Hani hava sıcaklığı şu anda kaç? 15 derece ise asfalt sıcaklığı olsa olsa 7-8 derecedir en iyi ihtimalle. Buradan yolumuza devam edelim. Biraz sonra da zaten içeriğimizi sonlandırırız. Onu da öyle bitiririz. Böyle şöyle tırmanırım. Ha, buraya 27'ye çıkıyoruz ya. Çok enteresan. Eski scooter'ımda Lenovo'yla 350 watt'lıktı. Burayı 15, 12 falan böyle. Mesela şuraya çıkamıyorduk. Gerçi şu anda orta ayarda ama mesela şuraya çıkmıyordu benim Lenovo hiçbir şekilde. Mesela şu anda bak ivmelenmesi orta ayarda. Maksimum hız modunda değil. Kaçta çıkıyoruz abi? 16, 17. Güzel yani. Maksimum hızı alsak 22-23 olacaktı o da. Yani önemli olan tırmanıyor. Mesela şu önümüzdeki yokuş çıkamayacak ama büyük ihtimal. Öyle bir şansı yok. Neyse şurada durayım. Evimize zaten yaklaştık. İçeriğimizi sonlandıralım. Yani biraz tatsız konulardan bahsettik ama maalesef tatlı bir olay yok ortalıkta. Kaskı da soran olursanız kask benim kafama olmuyor. Çocuğu aldım onu da. O yüzden linçlemeyin. Neyse. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.